Evet, Muğla'dayız. Muğla'da hem yangınla hem de oluşabilecek yangın riskine karşı mücadele yoğun bir şekilde sürüyor. Bizler şu anda Yeniköy e, Termik Santral'in hemen önündeyiz. Geçtiğimiz günlerde hatırlayacak olursak e, Kemerköy, Milas'ta bulunan Kemerköy e, Termik Santrali'ne alevler sıçramıştı. Neyse ki orada korkulan olmadı. O yangın kontrol altına alındı. Ana ünitelerde ve depolarda herhangi bir hasar veya problem görünmüyor. E, şimdi ise ekipler hemen yine Muğla'nın farklı bir e, bölgesinde bulunan Yeniköy e, Termik Santrali çevresinde çalışmalarını sürdürüyorlar. Kameraman arkadaşım Ali Güler de çevreden detayları sizlerle paylaşacak. Özellikle ekipler bu noktada ormanlık alanlarda termik santralin çevresinde e, güvenlik şeritleri oluşturuyorlar. Santralin hemen önünde de itfaiye, yangın söndürme araçları, iş makineleri, yangın uzmanları ve e, yüzlerce ekip burada konuşlandırıldı. Yine benzer durumlara karşı santrallerde ormanlık alan arasında oluşturulan güvenlik şeritleri de genişletildi. Zaten hani bu noktalardaki santrallerin çevresinde yangın riskine karşı bir güvenlik şeridi vardı. İşte o güvenlik şeridi de daha da genişletildi. İş makinalarıyla birlikte hendek çalışması bu noktalarda gerçekleştiriliyor. O, e, Yeniköy Termik Santrali'nin hemen çevre, çevresinde. Peki e, yangında durumlar ne? Onu da sizlerle paylaşalım. Özellikle Muğla ve Bodrum'da e, etkiliydi yangınlar. E, Muğla'daki e, Muğla, Milas, Köyceğiz, Kavaklıdere ve Menteşe ilçelerinde etkisini sürdüren yangın Bodrum ve Seydikemer'de kısmen e, kontrol altına alındı. Milas'ta Fesleğen Yaylası, Ören, e, Kıyı Kışlacık ve Ak, e, Akçakaya mahallelerinde yangına müdahaleler sürüyor. Yine Bodrum'un Kissebükü, Yeniköy ve Çocuk Mezarlığı bölgelerindeki ormanlık alanlarda da kısmen kontrol altına alındı. Yeniden alevlenme e, riskine karşı soğutma çalışmaları hem havadan hem de karadan sürüyor ki zaman zaman burada rüzgar etkisini artırabiliyor. İşte o e, soğuyan e, özellikle köze dönüşen e, yangının daha sonra köze dönüşen e, alanların yangına dönüşme riski de oluşabiliyor. İşte o yüzden ekipler soğutma çalışmalarını titiz bir şekilde sürdürüyor. Seydikemer'de de üç gündür etkisini sürdüren yangın kısmen de olsa kontrol altına alındı.